Şey yapmıyor.
Yok. Hay, hafiften çek Halil.
Bırakmıyor. Gel. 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 Gel.
Ha ha.
Gel.
Bak.
Şeyinden tut, kafasından tut da çek Halil abi.
Kafasına tut, çek oradan.
Bir şey olmaz. Çek çek.
Çek oradan çek.
Çek çek ha.
Gel gel.
Çek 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 ha.
Tamam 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 bak.
Tamam.
Tamam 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 tamam.
Gel.
Karnının altından geçir.
Gel.
Gitmeden geçir.
Dur. Dur. Dur.
Dur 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 dur.
Dur.
Tamam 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 tamam.
Olmadı abi. Karnım.
Ayağını.
Acele etmeyin arkadaşlar. Acele etmeyin.
Tamam. Tamam.
Acele etmeyin, acele etmeyin, acele etmeyin.
Tamam. Tamam.
Okşa. Ha.
Tamam. Sakin ol. Ha?
He he.
Ha, tamam.
Tamam tamam.
Tamam oğlum.
Ha.
Tamam. Şu ayağını kafanı şöyle geçir bir tane.
<laughs> Bir de bir tane geçirsen yeter zaten Halil abi.
Kaldır ayağını. Ayağını kaldır ayağını. Bir tane zaten şey yapabilsem.
Tut ayağını Halil'im. Hay, hayvan korkmuş.
Sus dur.
Korkmuş korkmuş.
Her şey korkmuş hayvan.
Dur. Ya gel ya o. Tamam, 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 tamam.
Yanındaki ayaktan tut abi, şartlayalı o ayak.
Tamam, tamam, tamam oğlum.
Olmaz.
Şöyle dur ya, gel bu tarafa da.
Ayağını bir altından bir şitsin. Ayağından geçiremem. Geçmiyor. Boşuna oynama. Yok ya.
Dur ya, dur bir tane dur. Ben çekiyorum, bu basıyor daha.
Tamam batacak, batacak.
Dur sakinleş biraz.
Acele etmeyin, sakince.
Tamam. Bu boğuşmuş da girmiş ya buraya.
Halil abi,
Hmm.
Ha abi.
şu yandaki ayaktan da kaldırabilirim.
Tamam, sakinleşti, sakinleşti bakayım.
İlla ki o ayaktan kaldırma yani. Birini kalk yeter.
Kaldırmaya çalış şimdi.
Ha?
Dur oğlum.
Birini kaldır.
Tamam, öbür ayağını da yap aynı.
Tamam sus, tamam tamam sus. Tamam ya, şu kafanı şöyle getir. Sen de şuraya gel. Dur.
Tamam.
Dur tamam dur. Kaldır. Kaldır ayağını. Ayağını kaldır.
Şeye giremez ki su ya.
Kaldır oğlum. Aferin oğlum. Kaldır. Heh. Aferin.
Ha, Halil şimdi o üst tarafa bir düğüm at. Halil Musa gevşet. Gevşet. Oraya bir düğüm at abi.
İyi mi bura?
Tamam, çok güzel.
Olmaz oğlum. Çekecek yukarı çıkacak işte, bitti.
Düğüm atamadın.
Dur. Tamam tamam dur.
Dur bir dakika.
Dur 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 çekme dur. Bir tane daha yapayım.
O.
Sıyrılmasın abi, şöyle dar olsun ya.
Tamam mı? Halil yukarı çık şimdi abi.
Dur abi bir dakika dur.
Bırak sen.
Geniş bu oğlum.
Uzun uzun oldu.
O biraz da, şey
O çıkar hala
Geniş o.
oldu abi.
O
bu.
O sıyrılırsa pat diye geri düşer.
ip düşer.
Dur.
He.
Biraz dar bağla.
Ayıp darat. Darat.
Uzun oldu.
Darat ipi ha. O sihirli şeyler açıldığını
Kısa biraz sıksın. Hafiften sıksın Halil.
daralsın bir şey olmaz. Darat.
Sen bağla ben çekeyim sıkar hala.
Ben de çekerim abi, önemli değil ya. Ben de varım oraya.
Çekilir o çekilme.
Çekmek sorun değil. Ben de yardım ederim de.
Çekmedi sorun. Geç o yanına.
Sen çocuklara dur.
Dur oğlum. Çekilir o. Çekileceği bir şey yok da.
Onu çıkabilir da orası sıyrılmasın yeter.
Dar bağlayıcı ha. Ölecek diye ya. Düşecek oğlum aman ha. E oğlum.
Dur bir dakika Musa abi.
Gözü görmedi ya sıkışmış bu ip ya bir şey oldu.
Ya boğuşmuş da hayvanı sıkıştırmışlar hayvanı.
Muhtemel bo boğuşmuştur yani.
Herhalde birkaç köpek bunu sıkıştırmış.
Halil yardımcı ol. Bak ön, ön tarafına geçsin.
Öne, öne çek abi.
İp öne geçsin Halil.
Öne doğru, öne doğru çek. Döşüne çek ipi.
İp öne geçsin bak döşüne geçsin.
Ön kollarını.
Ön bacaklarına geçsin ip.
Bu tarafa kaldır.
Uzat abi. Ha?
Çek.
Ön bacaklarına geçsin.
Girsin araya, küreklerinin oraya.
Dur bekle bekle. Biraz bırak.
Bırak bırak.
Bıraktık hadi serbest ip serbest.
Ee,
Dur abi dur. Hadi. Daha fazla sürmüyor.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hah, hadi çekiyoruz.
Tamam abi çıkar.
Çık Halil sen de yukarıya. Evet evet kurtuldu kurtuldu kurtuldu.
Tamam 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 gel.
Az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı. Sabır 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 sabır. Ee, hadi tamam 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 tamam. Hadi geçmiş olsun bakayım.
Dışarıya çık.
Hadi abi. Bir dakika. Tut tut. Kaldır. Yavaş ayak.
Heh, tamam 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 tamam. Hadi geçmiş olsun bakayım hadi. Ha, kurtuldun mu?
Heh. Kurtuldun hadi.
Ne yaptın? He? Boğdular mı seni?
buradan ne bak sen ne gidiyor?
He ya. Boğuşmuşta girmiş abi bu.
Öyle mi olmuş?
Hadi kurdu, kuyruğu kurtardı.
Hadi geçmiş olsun.
Hadi hadi. Aferin hadi.
Tamam. Hadi evin yolunu bulur o.